Ay Allah'ım. Nasıl bir geceydi ya? Takur tukur takur tukur sesler gel. Aa, bu eve ne olmuş böyle? Allah Allah, bu kafamda bir şey mi var? Ayna nerede? Kafamda bir ağırlık hissediyorum. Allah'ım. Allah'ım. Aa, ne olmuş bana böyle? Kim yaptı bunu bana? Kim giydirdi bu kıyafetleri? Allah'ım yarabbim, hamburgeri hiç sevmem. Beni McDonald's hamburgerine çevirmişler. Olamaz ya. Kim yaptı bunu? Evimin haline bak. Bu şakayı kim yaptıysa onu mahvedeceğim. Of, hemen Ece'yi arayayım. Dıdıdıt dıdıdıt.
Alo.
Alo Ece.
Alo efendim.
Hemen benim evime gelmelisin. Birisi bana eşek şakası yapmış. Çabuk buraya gel ve evimin halini gör.
Tamam geliyorum ya. Ne oldu ki?
Koş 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 Ece koş.
Gel kedim.
Ay Allah'ım yarabbim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ece Allah'tan karşı evde oturuyor. Ya şu evin haline bakın. Kim yaptı bunu? Buraya çöpler koymuşlar, kutular koymuşlar. Allah'ım bir de korkayım diye iskeletor koymuşlar. <gasps> Evin içinde mezarlık şeyi bile var.
Aleyna.
Ece!
Aleyna sen bir de aşağı gör.
Ece bu halin ne?
Efendim.
<laughs> Sosise dönmüşsün sen de. Ece bakar mısın? Kim yaptı bunu bana? Ya ben hamburgeri sevmiyorum ki.
Ya <laughs> çok komik olmuşsun.
Ya beni hamburger kafa yapmışlar Ece. Altımda da McDonald's kıyafeti var. Yani uyku ilacımı mı verdiler? Fıs fıstan beni uyuttular mı böyle? Zehirli gaz mı sıktılar evime? Nasıl duymadım ben bu kadar şeyi? Ve aşağıda neler olmuş ki?
Ya
Ne gördün aşağıda?
bir de aşağı gel.
Hii!
Aa!
Ay, evin her yerine her yere çekilmiş çöpler, çöp koymuşlar. Ya evimi çöp eve çevirmişler. Ece kim yaptı bunu, haberin var mı?
Efendim? Hiç bilmiyorum. Neyse ben benim evimin önünde dans edeyim.
Ya. Ya arkadaşlar biz bugün parti yapacaktık ama birileri bana şaka yapmış galiba.
<chuckles>
Herkes kendi evini güzel güzel süslemiş. Şuna bakar mısınız? Akşamdan haberleşmiştik Ece. Siz neden önceden hazırladınız ki?
Biz tam zamanında hazırladık zaten.
Ya demek ki ben uyurken bütün her şey gelişti. Şu Efe'yi arayayım. Belki o biliyordur bir şeyler. Dededet dededet.
A, beni arayabilirsin.
Dededet.
Alo.
Alo Efe.
Efendim?
Ya benim evime bir şeyler olmuş ya. Böyle herkes çöp möp koymuş ya. Herkesin evi partili partili gibiyken benim evim iğrenç.
Ne <unintelligible> He?
Ne oldu? Kim yaptı bunu bana?
<chuckles> Ya.
<laughs> Ya niye gülüyorsun? Ece, Efe gülüyor. Bu işin arkasında Efe de var galiba. Neredesin sen? Çabuk söyle bana Efe.
Ben evimdeyim her zamanki gibi.
O, tam geliyorum, sen merak etme. Şimdi geliyorum.
<chuckles>
Gel herkesin evini gezelim.
Ece koş.
Herkes evini süslemiş bak.
Ya Ece, önce gidip Efe'den her şeyi öğrenmeliyiz. Gel buraya. Gel. Aha bak bak burada. Bak bak bak. O da evini süslemiş. Ya bugün video çekecektik beraber. Parti yapacaktık. Ne yapmışsınız siz ya? Olamaz. Efe. Ne olmuşsun böyle?
Evet. Ne olmuşum? <chuckles>
Bu benim halim, benim halim ne? Kim yaptı bunu bana biliyor musun?
Şey, aslında birlikte bir şeyler yaptık ama.
Ya neden böyle yaptınız? Beni nasıl uyuttunuz?
<chuckles>
Yemeğime bir şey mi koydunuz? Ben nasıl duymadım bütün bunları?
Ya sadece bir şaka yaptık. Neden bilmiyorum.
<laughs> Nasıl şaka bu ya? Benim evime bakın, bir de sizin evinize bakın.
<laughs>
Ya of ya, çok
Büyük kocaman.
Çok güzel.
kötüsünüz.
<laughs>
Aa, baksana burada köpek balıkları var. Çok tatlılar.
Ana! Tamam Ece bir gelsene. Bir şey diyeceğim Ece. Sen göreceksin, sen göreceksin Efe.
Efendim.
Ece arkadaşım.
Hımm.
İntikam almalıyız.
Ya, çok sinirlendi ya.
Evet, bu işten senin haberin yok. Benimle birlik olur musun? Bunların hepsinden intikam alacağım. Var mısın bu işe?
Varım.
Tamam, tamam. Şimdi Ece gel.
Tamam.
Önce herkesin evine bakalım. Merhabalar, merhabalar Selen Hanım. Bu Selen'in yanındaki kim? Köpek balığına dönüşmüş. Allah'ım çok tatlı olmuşsunuz ya.
O Nevra. Selam ve Nevra.
Selen ve Nevra. Vay be. Evlerine bak şunların. Evinizin içinde süslediniz mi? Tabii benim evime çöpler koymuşsunuz. Şu kendi evlerine bak. Şunların evine. Hii, çok güzel yapmışlar ya. Benim evime çöp koymuşlar. Kendi evlerine bakar mısınız? Kalpli balonlar.
Çok güzel olmuş.
Ya parti dediğim böyle olur ya. Benim evim iğrenç ya. Ama ben intikam alacağım tabii. He, Selen'le Nevra bugün var ya size benim evimde parti vereceğim. Haberiniz olsun. Haber vereceğim size, tamam mı? Siz de gelin. Tamam hadi bakalım şimdi göreceksiniz siz. Ece isterseniz şimdi de gelebilirsiniz.
Efendim.
Beni takip edin. Ece gel gel.
Tamam.
Bütün hepsini toplayalım tamam mı?
A!
Bütün arkadaşları toplayalım.
Tamam.
Ondan sonra onlardan intikam alalım. Burada kim var? Şevval Hanım, Şevval Hanım. Şu evine bak ya. Bak bak arabalarına bak. Ne güzel arabalar koymuş ya Rabbim. Şöminesini de yakmış. Evin içine bakayım bir de neler yapmış bakayım. Hii, nasıl süslemiş. Şuna bak. Her yerine güzel güzel şeyler koymuş. Benim evim hep çöp ev yapmışlar. Siz görürsünüz. Şevval sen de gelsene ya. Parti vereceğim. Gelir misin? Heh, tamam. Gel gel çok iyi olur. Ece.
Efendim.
<laughs> Gel gel sen de yanıma gel. Ece bunları parti vereceğim diye kandıracağım tamam mı? Seninle beraber onlardan intikam alacağız. Oo.
E tabii intikam soğuk.
Heh.
Neydi ya?
Hii!
İntikam soğuk yenilen bir yemektir.
Ya şuraya bak, gitmiş mezar taşının üstüne Tuğba yazmış. Benim mezar taşımı koymuş. Sen var ya sen hamam böceği, sen bittin var ya, intikamım çok acı olacak senden. Şuna bak ya ne güzel yapmış evini ya. Bak bak ok koymuş, bir de süsler koymuş kapının girişine ya. Ben de evimi böyle yapacaktım. Siz benim evimi çöp eve çevirmeseydiniz. Şuna bak çok güzel olmuş.
Ya bence evin komik olmuş Aleyna yani. Bu kadar şey yapmana gerek yok.
<laughs> Ece çöpün neresi komik? Evim leş gibi kokuyor. Herkes akşam yemiş yemiş getirmişler. Çöplerini benim evimin içine atmışlar ya. Bir de kutular koymuşlar, bir de iskeletor koymuşlar ya. Allah'ım ya Rabbim, bu kimin evi? Bu kimin evi? Kim? Bak bak Ece'nin evi. Ece sen ne ara süsledin arkadaşım?
Efendim?
Sen ne ara süsledin?
Oho ben senden oho çok önce süsledim.
Tamam.
Hem bak benim böyle çok kocaman bir arabam var.
Tamam Ece gel gel. Şimdi senden çok güzel bir yardım istiyorum. Ne yapacağız biliyor musun? Bak bir dakika bir dakika.
Ne yapacağız?
Asıl elebaşı Efe, Ayaz, Enes bunlar neredeler? Bak bak.
Onlar üst yerdeler.
Efe'ye bak. Efe senin ne işin var orada? Gelsene buraya. Gel gel. Gel arkadaşım. Seni de partiye çağırdım ya gel.
Ya.
Gel arkadaşım yanıma.
Tamam.
Gel.
Bak bak <laughs> aşağı.
Hadi hadi.
<laughs> Hamburger aşağı atladı. Ne oldu Efe Bey?
<chuckles> Ya bir şey olmadı da.
Gel gel.
Şey oldu.
Senin şu ortakların var ya Enes'le Ayaz.
Aha.
Gel onların yanına da gidelim. Bakayım onlar ne yapmışlar. Gelin gelin.
Gidelim bakalım.
Ece ile Efe gelin bakayım gelin. Şunlara bak sizi gidi sizi. Var ya bak bak. Abone ol, like at,
<chuckles>
Oo.
mutlu kal. Kendi bak bakar mısın parti için nereye? Selam selam Enes. Efe ile birlik olup benim evimi ne hale getirmişsiniz? Aşk olsun. Bak bak bir de altınlı şeyler yüklemiş. Ya çok gıcıksınız ya. Evini de süsledin mi?
<laughs>
He? Bakayım bakayım evini de süslemiş mi?
Evini süslemiştir tabii Aleyna.
Hii. Süslemez mi?
Oo.
Süslemez mi? Şuna bakar mısın? Çok güzel yapmış. Aşk olsun Enes. Yani sizden bunu hiç beklemezdim. Beni çevirdiniz hale bakın. Hamburger kafası olmuşum ya. Çok kötüsünüz.
<laughs> Aleyna düşeceğim, düşeceğim.
Ayaz Bey? Sü gel bakalım Ayaz Bey. Siz hiç kaçamazsınız.
Düşeceğim Aleyna, düşeceğim.
<laughs> Ece hoş gel düşme gel gel. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa.
Bak bak Ayaz'a bak Ayaz'a. Ay şuna bakar mısın Ece? Akşam beni uyutup benim evimi çöp yapmışlar.
Oo.
Beni hamburgere çevirmişler. Kendi evlerini süslemişler, püslemişler parti için. Hii, şuna bak.
Rip rahmetli Yusuf Bey.
Ana!
A!
Yusuf için de rahmetli yazmışlar. Demek ki ona da kötü süsler hazırlayacaklar.
<chuckles>
Vay! Çok güzel olmuş evleriniz ya. Ece gel şimdi intikama başlayalım mı?
Efendim, başlayalım.
Hı? Ne?
Ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Gel bu bir tane araba.
Ne yapalım?
Senin araban nerede?
Arabalarını kaçıralım.
Pembik araban nerede? Tamam mı? Pembik arabanı çıkart Ece.
Tamam, getiriyorum.
Tamam mı?
<chuckles>
Gel gel gel.
Hı? Bunlar nereye gidiyor ya?
Büyük olan mı? Kocaman olan mı?
Evet evet hepimiz sığalım Ece. Merkeze giderken ne yapacaksın biliyor musun? Önce havayı yeşil yapacaksın tamam mı?
Ne yapacağım?
Havayı yeşil yapınca bunlar korkmaya başlayacaklar ne oluyor diye.
Tamam.
Çünkü oradaki havada böyle bir şey geliyor zannedecekler ve korkacaklar. Oh canıma değsin. Tamam şimdi arabayı çıkarttın mı? Heh, gel.
Hadi arkadaşlar atlayın atlayın.
Gelin arkadaşlar. Heh, Ece bindi arkadaşlar.
Atlayalım.
Gel gel. Hop. Ece hoş bu sosis de sana çok yakıştı ha.
Efendim.
<laughs>
<laughs> Ben onu kendim yaptım bu arada. O bana şaka değil.
Tamam. Herkes atladı mı? Anam küçük şey burada kaldı. Durun ona istek atın. Kucağınıza alın.
Köpek balığı.
<laughs> Allah'ım ya küçük olunca binemiyor ya. Heh, tamam. Ece merkeze giderken hemen şeyleri aç. Tamam. Sen in istersen Efe sürsün sen de rahat rahat açabilirsin.
Tamam dur yapıyorum.
Efe, Efik.
Efendim?
Sen arabayı sürsene.
Tamam tamam.
Evet ya, niye bana sürdürüyorsun? Aa.
Hah, tamam bak şimdi bak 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 Efe de nasıl korkacak. Çünkü Efe hava yeşil olduğu zaman heh, aç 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 Ece aç.
Hı, ne oluyor havaya?
Arkadaşlar. Ece açık kalsın.
Hı, aa, o ne?
Hah.
O ne?
Arkadaşlar bakın bana öyle şeyler yapma. Ne oldu ya? <laughs> Efe korkudan bayıldı mı? Tövbe station ne ya?
Efe korkudan bayıldı.
<laughs> Ana bir arabaya kaçır.
Aa!
Arabayı kaçırmayın. Arabayı kaçırmayın. <laughs> Arkadaşlar bakın bakın. Bana öyle şeyler yaparsanız başınıza böyle kötü şeyler gelir işte. Oo canıma değsin. Zombiler basar.
Aa!
Ece.
A!
Ece Ece Ece. <laughs>
Aa, arkadaşım!
Ana.
Havaya ne oldu?
Arkadaşım bayıldı.
<laughs> Ece Ece Ece. Şimdi havayı kapkaranlık yapsana.
Efendim.
Gece 12 yap. Gece 12 yap.
Ya
Bak şimdi. <laughs> Şimdi gece 12 yap, tamam mı?
ne oluyor ya?
Hepsini.
Oh be, düzeldi.
Aha.
Aha gece 3 oldu. Kaçın.
Hatta Ece Ece Ece. Bir tane bir şey vardı ya.
Efendim?
Her yer kapkaranlık oluyordu. Hiçbir yer gözükmüyordu. Hani vardı ya. Heh, heh.
Evet.
İşte oradan. Bak.
Ne oluyor?
Oh. Oh işte.
Ne oluyor?
Korksunlar ya. Efe. <laughs> Sen karanlıktan çok korkardın değil mi?
Bu ne?
Arkadaşlarım bayıldı.
İşte hamburger kafanın intikamı. Oh olsun size. Oh Ece.
Efendim.
<laughs> Başka ne vardı?
Slenderman geliyor. Slenderman geliyor.
Keşke var ya canavara dönüşseydim de onları korkutsaydım. Ay acaba burada ne açabiliriz? Ece zombi saldırısını açsana Ece. Zombi saldırısını aç.
Zombi saldırısı yok ki.
Başka ne vardı? Dur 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 Ece.
Gökyüzü turuncu.
Ondan korkmazlar. Başka bir şey, başka bir şey. Ece acaba ne yapsak? Kar mı yağdırsan ya?
A!
Bunları soğuktan burada donduralım. Hepsi donsunlar, kıpırdayamasınlar. Dur biz şuraya saklanalım.
Tamam.
Gel. Gel Ece, sen kenara saklan. Onlar donacaklar bak şimdi orada.
Ya, ya lütfen ne oluyor ya?
Evet.
Ece aç karı, aç karı.
Ha?
Gelin gelin geçelim.
Bak nasıl donacaklar şimdi. Aha, aha dondular.
Ya, ya bu ne?
Bak kıpırdayamıyorlar.
Bayılmaya başladılar.
<laughs> Efe nasıl donmadı ya? Heh. Oh, oh. Şu da donsun.
Ya yazın ortasındayız.
Oh.
Ne oluyor? Yazın ortasındayız ya.
<laughs> Ece. <laughs> Ece bak bak hepsi soğuktan dondular Ece.
Aa, arkadaşlar yazık olmuş.
Aha kıpırdayamıyorlar. Aha bak hareket edemiyor. Oh, oh Efe.
Aa, arkadaşlarım.
<laughs> Efe dondun mu, ne oldu?
Bana bir şey oluyor. Aa.
Ya dondular. Oh olsun size. Ya Aleyna'yı böyle hamburger kafa yaparsanız işte böyle intikam alırım sizden.
Böyle. İntikam soğuk yenilen bir şeydir.
İntikam soğuyor. Ben burada korunacağım. Bak onlar donacaklar. Ya baksana ya şey, Ayaz'a bak, bu havada bir de dondurma ya. <laughs> Ayaz. <laughs> Sen hiç üşümüyorsun galiba. Şimdi Ece, Ayaz'ı korkutmanın başka bir yolunu bulmalıyız.
Efendim.
O nasıl korkar? Neyden korkar? Şimdi hastanenin tepesine çıksak ya da senin evine mi gitsek acaba? Şöyle bir korku evi alsak.
Benim evime gidelim. Evet, evet.
Tamam sen Ece evini korku evi yap, tamam mı?
Ya niye ben? <laughs>
Ayaz hiç korkmuyor. Onu korkutmamız lazım bir şekilde. Neyden korkuyormuş?
Çok
Zombilerden çok korkuyormuş Ece. Evine gidip zombi açalım mı, ne dersin? Böyle karanlık kalsın.
Tamam.
Karanlıkta daha çok korkar. Hadi gelin gelin hep beraber gidelim. Efe sür arabayı. Sür arabayı bizi Ece'nin evine götür.
Evet de araba çarpılmış ki.
Ha?
<giggles>
Düzeltirsin düzeltirsin. H'ye bas H'ye. <laughs>
İyi de araba da çarpılmış işte bak tekerlekleri yok.
Ana!
<laughs>
Tamam o zaman sen araba çıkar ya, ne olacak? Senin araban yok mu? Hemen premiumun var, her şeyin var. Oh ne güzel.
Heh, geçtik.
Hop.
Şimdi Ece hazır mısın?
Ama pembe yapmam onu söyleyeyim.
Efendim.
Hazır mısın? Korku evini açtın mı?
Evet hazırım.
Oh.
Açtım.
Tamam. Anam şey biriniz kucağınıza alın. Şu gene binemedi. Heh, bindi tamam. Ya bu köpek balıkları var ya, pembeyle mavi köpek balıkları. Çok komikler. Küçük küçükler. Sola sola sola.
Evet minicikler.
Sola gitti.
İşte. <laughs>
Bu ne? Ne olmuş buraya?
Şimdi hazır ol bakalım Ayaz Bey. İşte şeytan evi. Bak şeytan evi burası. Gelin gelin gelin, size bir sürprizim var.
Hadi ya içeri girsenize.
Hadi gelin gelin. Burada size pizza aldım. Pizza gelin. Bak pizzayla kandırıyorum onları Ece.
Şevval içeri gel.
Şevval gel gel, korkma gel gel. Pizza var.
İçeri senin için güzel güzel pembe balonlar koydum.
Gir gir, korkma korkma, gir gir. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey. Oh bak bak gir.
Kedi.
Ece Ece kapat kapıyı, gitti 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 gitti.
Kedi.
Ece kitle kapıyı, çıkamasınlar.
Hı? Ne oluyor?
Heh.
Hayır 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 hayır.
Heh. Oh pizza pizza var, korkmayın.
Hayır.
Evet pizza yiyeceğiz.
<laughs> Açtın mı Ece zombileri?
Pizza mı?
Dur dur.
Ne?
Şimdi bak Ayaz nasıl korkacak.
Şuradaysa.
Ece hayaleti de aç, tamam mı?
Tamam.
Ya şu ışığı beyaz mı yapsak ya?
İşte o. Dur dur tamam. Ece ışığı beyaz yap, tamam mı? Ne olsa. Heh. Heh.
Oo!
Aha.
Yok ya siyah daha güzel.
Aha. Tamam. Açtın mı şimdi zombileri Ece hoş?
Ne oluyor ya?
Kırmızı yapalım.
Hayalet bak hayalet, ben korkuyorum diyorlar. Ay işte hayalet.
Hayalet!
O, bakın bakın hayaleti gördünüz mü?
Hayalet!
Of. Oh, oh canıma değsin arkadaşlar.
Ay! Arkadaşlar bakın uzaylı geliyor, uzaylı uzaylı.
<laughs>
Hadi gidin uzaylı geliyor bakın saklanın gidin gidin hadi uzaylı geliyor.
Oh canıma değsin. Allah uzaylı beni de kaçıracak ya yanlışlıkla. Ah, kaçayım şuradan. Ece hoş.
Ya ama Aleyna ben benim kedime kıyamıyorum ki o da şey oluyor.
Aa!
Ece sen kedini kucağına al, korkmasın, onun gözlerini kapat.
Aa!
Zombi nerede
Aa, ne
Tamam tamam.
zombi?
oluyor?
Ayaz zombiyi gördüm.
Ne oluyor?
Ayaz neredesin? Aşağı kata gel bakalım.
Kedim gel gel gel.
<laughs>
Aa, ne oluyor burada?
Benim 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 benim. Heh.
Sü, korktun mu biraz Ayaz Bey?
Arkadaşlar yardım edin.
Oo, hepiniz korktuğunuza göre.
Şimdi bak bak nasıl şeytan oldum.
Aa, yardım edin.
Ece, Ece,
Hoppa.
Çok korkuyorum.
Ece, Ece. <laughs>
Efendim.
Aa!
Evlerden depremi açsana. Herkes kaçacak yer arasın.
Hayır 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 hayır.
Ev başlarına yıkılsın. Oh olsun onlara.
Ece bana izin verir misin?
Hemen.
Ay, hayalet. Ece.
Ay, ay hayalet gene çıktı.
Deprem.
Aha.
Ece.
Arkadaşlar.
<laughs> Ay ben şöyle saklanayım da başıma taş düşmesin ya.
Aa, arkadaşlar neler oluyor acaba?
Aha. Kapıyı açın. Aa zombi bak Ayaz zombi gördün mü? Ece ooo anladım. Ece bir an önce buradan kaçalım Ece, kaç kaç kaç. Çok fena oldu.
Oo, kaçın kaçın.
Biz de içeride mahvolacağız. Kapıyı açın. Dışarı kaçın. <laughs> Oh olsun size.
Arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Korkma kedim korkma.
Ha?
Korkma.
Hepiniz korktunuz mu? Oh olsun. Ece. Ece.
Evin içinde sıkıştım. Evin içinde sıkıştım.
Ana!
Efendim.
Efe'yi kurtarın, evin içinde sıkışmış. Baksana şurada.
Tamam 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 çıkıyorum çıkıyorum.
Heh, atla oradan atla. Oh tamamdır.
Ay. <chuckles>
Ece son olarak ne yapalım biliyor musun?
Efendim.
Sel baskınını açalım.
Ne yapalım?
Hem bu yangın sönsün hem de bunlar sel olduğu zaman yüzüp dursunlar burada.
Açtım.
Oh olsun onlara.
Ben evime gidiyorum.
<laughs> Alın bakalım.
Ben evime gidiyorum.
Ece evine gitme,
Benim.
Efendim?
gel buraya. Hepsini merkeze götürmeliyiz.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir şey diyeceğim Aleyna.
Efendim?
Aleyna, Aleyna bir süre başladı.
Ya yağmur da başladı.
Ne oldu? Ece?
Bu süre bitene kadar kapatamazsın diyor ve o süre 3 gün 7 saat.
Hii, 3 gün boyunca yağmur yağarsa Brookhaven'ı sel basar, tsunami olur. Ondan sonra her yeri su kaplar. Olamaz Ece, kapatmaya çalış.
Ya olmuyor işte.
Hayır. Bak.
Ne oluyor? Aa, araba kayıyor.
Hayır.
Ana, sel basmaya başlamış bile arkadaşlar. Ne yapacağız?
Hayır.
Hayır. Bakayım boyumun neresine geliyor?
Herkes.
Bakayım. Hii, dizime kadar gelmiş.
Ya benim kedim boğulur burada.
Ay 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 ay. Köpek balıklarını tutun. Köpek balıkları. Onların dizindir geçmiş. Baksana boğulacaklar.
Köpek balıkları gelin buraya gelin.
Hayır.
Köpek balıkları atlayın.
Ay bu kim, bu kim? Burada biri boğuluyor. Ece şu kimse boğuluyor burada.
Sen burada dur. Kedim. Aa boğuluyor. Şevval boğuluyor.
Hayır. Arkadaşlar ne yapacağız? Bunu düzeltmenin bir yolu var mı?
Kedim. Kedim boğulacak.
Bu suyu, yağmuru durdur. Ece yağmuru durdurman lazım bir şekilde. Nasıl yapacağız?
Olmuyor, olmuyor işte.
Hayır. Ece o kadar çok yağmur yağdı ki Brookhaven'ı su bastı.
Efendim.
Her yer su oldu. Baksana arkadaşlar benden özür dilediler ve ben eski halime döndüm. Artık hamburger değilim. Herkes normale döndü mü?
Evet.
Ama ne yapacağız Ece?
Herkes normale döndü. Ama baksana benim kedim hala yüzemiyor.
Ya Ece.
Düşecek şimdi.
<laughs> Ece bir şey diyeceğim.
Boğulacak.
Ben yüzme biliyorum. Efe de yüzme biliyor, tamam mı? Yüzme bilmeyenlerin hepsini kurtaralım tek tek.
Tamam.
Şu polis istasyonunun üstüne çıkaralım.
Tamam.
Sen kedini kurtar.
Gel. Gel kedim.
Tamam mı?
Gel. Gel.
Dikkat edin. Ece kurtarın kurtarın.
Gel.
Ben de şuradaki arkadaşı alayım.
Tut benim bacağımdan. Gel. Gel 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 gel.
Çıkın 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 çıkın. Hadi yüzmeye çalışın. Bakın şuradaki şeylerden. Hatta o kadar soğuktu ki hava. Az önce kar yağdırdık mı ya Ece?
Koş koş koş.
Baksana buz tutmuş etraf. Keşke o karı açmasaydık. Allah'tan yüzme dersini kaçırmamışım.
Her yer buz tutmuş ve
Ay. Oh, nefes alamıyorum. Ay, ay.
Oh be.
Arkadaşlar tamam. İntikam alayım derken her şeyi mahvediyordum az daha. Özür dilerim. Ama sizin de benden özür dilemeniz lazım. Hamburgeri sevmediğim halde beni hamburgere çevirdiniz. Üstüne üstlük evime de çöp attınız. Özür diliyor musunuz?
Evet, özür dileriz.
biliyoruz.
Tamam, ben de sizden özür diliyorum.
Özür.
Birbirimizi affettik değil mi?
Evet evet.
Hı hı.
Tamam o zaman. Hadi bakalım hep beraber yanıma gelin. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. İsterseniz bizi TikTok'tan da takip edebilirsiniz. TikTok'ta Arıgiller Ailesi yazarsanız bizim TikTok hesabımıza ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Baybay.